Deniz, reaktörlerde radyasyon düzeyi çok yükselmiş. Çatlak sesler çıkıyormuş, işittin mi? Ey deniz, çocukluğumun ellerinden öp. Zarar vermedim hiç sana. Küvette sarı ördek yüzdürmek kolay çocuk. Kayık yapma gemileri, madara etme denizcileri, zamanı değil. Palmiyelerin çığlıklarına kulak tıkadın. Peki öyle olsun Karadeniz. Çernobil, gönderme radyasyonlu yağmurlarını. Yağma yağma ölüm tepemize tepemize. Ege'nin girintili çıkıntılı koyları düzeldi korkudan hayret. Deniz anasının sütünü sağ, içir bana ey deniz. Kemiklerime işlesin yangısı, çünkü tenim her şeye duyarsız. Denizin dibi hallaç pamuğu, çıkarıp at incilerini istiridye. Kim takacak bundan böyle boynuna seni? Kırmızını soldur ey mercan, kayalıklardan ayrıl ey midye. Reji iskelesini terk et Mustafa Kemal'e. Belki Bandırma vapurundan yine iner kurmaylarıyla ilk adıma ayak basar. Önce martılar öldü, balıkçıllar, kumrular, ağaç kakanlar, bıldırcınlar, sakalar, yosunlar, deniz börülceleri karman çorman. Ahtapotların kolları dolandı yün çileleri gibi birbirine. Deniz tarakları saçlarını açamadı deniz kızlarının Foça'da. Diğer balıklardan haber yok henüz Marmara'da. Yakındır Akdeniz'de yunuslar dil açar. Bekle balinaları okyanuslarda karaya vurmaları yakın. Dişleri eridi köpek balıklarının. İskorpitler gökyüzüne fırladı aniden. Gidecek başka yerleri yoktu ki. Çaresiz döndüler yine sana deniz. Önce çaylar, fındıklar, mısırlar bozuldu. İspir fasulyesi. Sonra ekmekler, yumurtalar, genler. Ah dağlar, güvenli dağlar, onun için severim sizi. O gün keşke fındık toplamasaydım Hatice ile Fatsa'da. Fakat oradaydım.